Taşlar çekelim.
Salacağım mı artık?
Aha.
Oğlum bunlar. Ben ne dünya yapmışım oğlum. Bugünküler bunlar.
Aha. Taş kaplı. Oradaki balıklar size yeter.
Evet.
Ya zaten ha Hayri istedi.
He?
Hayri istedi.
Hopacık hopacık.
Kaç kenara. Opacık yaptırıyoruz adamı görsün.
Oğlum yavaş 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 alsana.
Şimdi bunlar... He. Şey, şu arkadaşı var, o da sevsin biraz. <laughs> Arap sevecek sonra onu.
Ne söyleyeceğim amına?
<laughs> Tutulan balıklar itinayla bırakılıyor.
Evet. Evet, şu gördüğünüz havyarlı balığı.
Tutamayanlar ne yapıyor?
Sevimli balık.
Erkek mi erkek mi?
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi, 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 yürü, yürü, yürü. Hadi lan.
Kafayı bulmuş abi, bu akşam çok içti herhalde. An anlayamadı serbest kaldığını.
Evet. Evet. Bir dakika, dur güzelim, dur güzelim, dur güzelim, dur. Dur, dur.
Yürü lan!
Evet.
Bu daha mı?
Onu da sev.
O canım benim, o canım benim, o canım.
Ben senin amcanım. Hadi canım. <laughs>
Hadi, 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 hadi.
Canım.
Oğlum bu taraf, bu taraf. Hey.
Öyle ev o tarafta değil, şaşırdı.
O uçuyor.
Hey.
O havyar.
Hepsinde havyar var ya.
Ne zaman?
O kendine gelir birazdan ya.
Şu Baki'nin balığına benziyor hayatım. Buyur sen sal balığını. <laughs> Al, al balığını kendin sal.
Dur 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 salarken bana gül gül gül. Hop oğlum suya atacağız, suya, karaya değil. Eyvah. Bak bak bak. <laughs> Ulan bir balığı tutamadım be.
Heh.
Tamam mı?
Ne yapıyorsun ha oğlum? Belki dalar dalar. Birazdan beş dakika sonra dalar.
Oh.
Evet arkadaşlar. Elinden mi kalma ne bu?
Yo.
Tekne orada ama.
Ya çok o, o doğru doğuracak o ya. Ona hayır çap.